TÜİK'in TÜİK'in açıkladığı Haziran ayı oranlarına göre aylık bazda yüzde dört nokta doksan beş, altı aylık bazda yüzde kırk bir nokta seksen beş ve son bir yıla göre yüzde yetmiş sekiz nokta altmış iki oranında yaşanan enflasyon artışı yaşandı. Ancak açıklanan enflasyon oranları son yirmi yılın en yüksek seviyelerinde seyretse de açıklanan veriler gerçeği yansıtmamaktadır. Geçtiğimiz yıllarda yılda sadece iki kere gelen zam haberlerinden bile rahatsızlık duymaktaydık. Ancak A K P hükümeti günlük olarak gelen zam haberlerindense artık aylık zamlara bile yurttaşları razı etmeye çalışmaktadır. TÜİK'in çarpıtılmış rakamlarının bile gerisinde seyrederek kamu emekçileri günden güne yoksulluğa mahkum edilmiştir. Bundan sadece on yıl önce en düşük kamu emekçisi maaşının asgari ücretin iki nokta dört katı olduğunu göz önünde bulundurursak, yıllarını kamu hizmetine ve ülke çıkarlarına adamış kamu emekçilerinin maaşı asgari ücretle bile bir tutulmaya başlanmıştır. Sürekli geçmişten medet uman A K P iktidarının bu hesapla en düşük kamu emekçisinin maaşını en az on dört bin liraya çıkarması gerekmektedir.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. TÜİK'in Nisan ayı işsizlik rakamlarına göre geçen aya oranla yüzde sıfır nokta dört artarak yüzde on bir nokta beş olarak gerçekleşti. Geniş tanımlı işsizlik oranı ise yüzde yirmi iki nokta yedi olarak açıklandı. TÜİK verilerine göre işsiz sayısı iki bin yirmi iki yılı Mart ayında bir önceki aya göre yüz elli üç bin kişi artarak üç milyon sekiz yüz doksan dört bin kişi oldu. Ancak bu rakamların ve hesaplama yönteminin ne kadar gerçeği yansıttığı bir tartışma konusudur. TÜİK'in açıkladığı her istatistik gibi işsizlik rakamları da hayal ürününden başka bir şey değildir. A K P iktidarının rakamlarla oynama kabiliyeti işsizliği ve enflasyonu gizleyemeyecektir. Yurttaşların yaşam deneyimleri TÜİK'in işsizlik ve enflasyonun rakamlarının tam tersini göstermektedir. A K P iktidarının politikaları işsizliği hafifletecek sonuçları yaratması mümkün değildir. A K P iktidarı ülkeyi yönetmeye devam ettikçe ekonomideki kriz büyümeye ve milyonlarca emekçi açlığa ve işsizliğe mahkum olmaya devam edecektir. üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili düzenleme yapılırken din hizmetleri sınıfının tamamı için verilen hakkın devletin omurgasını oluşturan büro kolundaki hizmet veren adliye, S G K, vergi dairesi, nüfus müdürlüğü gibi birimlerde görev yapan emekçilere kadro ve eğitim ayrımı yapılarak verilmeye çalışılması kabul edilemez.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. A K P iktidarının akla ve bilime uygun bir şekilde üretim, yatırım ve düzgün bir para politikası üretememesindeki ısrarı son bulmadıkça ekonomik krize hiçbir şekilde çözüm üretemeyecektir.
A K P iktidarı acilen ciddi ve somut adımlar atmalı ve milyonlarca gencimizin ve yurttaşımızın işsizlik sorununu çözmelidir. Yandaşa, partiliye, mülteciye, akrabaya, haksız bir şekilde ulaşabildiği her yerden maaş alan liyakatsizlere tanıdığı ayrıcalıklardan vazgeçip, ülkesi için mücadele veren kamu emekçilerinin ve emeklilerin sorunları ile ilgilenmeye davet ediyoruz. Aksi halde sayıları milyonları aşan kamu emekçileri ve emekliler A K P'ye bunun hesabını sandıkta soracaktır.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.